Bu dersimizde Toolpath erişim sekmesindeki Area Mill komutunu inceleyeceğiz. Alana giriş yapıyoruz. Ardından açılan Chain Options bölümündeki alanları doldurarak seçimlerimize başlayalım. Machining Regions bölümü işlemek istediğimiz alanın seçimini gerçekleştiriyoruz. Alanı seçtim, yapıyı onayladım ve ardından Preview bölümünden ön izleme ile kontrollerimizi yapabiliriz. Preview sekmesine tıklıyorum. Seçmiş olduğum bölgeyi komple işleyeceğini söylüyor. Ardından bölgenin duvar yapılarını da tanıtmamız gerekiyor. Kaçınma bölümlerinde duvar kısımlarını tanıtabiliriz. Birinci yapıyı seçtim. İkinci yapıyı seçtim. Tekrardan ön izleme bölümünden seçimlerimizi kontrol edebiliriz. Bu şekilde dış sınır seçili ve içerideki iki duvar yapısını da seçmiş oluyoruz. Stay Inside ve From Outside seçeneklerini kontrol ettiğimizde seçmiş olduğumuz bölgenin içerisini işlemek istediğimizi söylüyoruz. İstersek From Outside diyerek buradaki bölgeyi istersek dışarıdan başlayarak da işleyebiliriz. Tekrardan Preview Change bölümünü kontrol ettiğimizde yapının dışarıdan başlayıp içeriye doğru geldiğini görebilirsiniz. Ya da sadece iç bölgeyi işlemek istediğimizi söyleyebiliyoruz. Air Regions bölümünü kontrol ettiğimizde açık duvar yapılarını tanıtmamızı söylüyor. Eğer yapımızda açık bir duvar varsa seçimlerimizi yapabiliriz. Ya da yapıda öyle bir yer olmasına da gerek yok. Şuradaki bölgenin seçimleri loop'tan çıkartalım. Bunu iptal edelim. Sadece köşe seçimi yapalım. Sadece tek bir bölgenin seçimini gerçekleştiriyorum. Ve tekrardan Preview bölümünden kontrol ettiğimizde bu bölgenin açık bir duvar yapısı olduğunu gösteriyor. Artık operasyonlarımı gerçekleştirdiğim zaman takım buradaki alandan girişini yapıp bu bölgeyi işlemiş olur. Ama yapımızda böyle bir alan yoksa seçimi iptal edebilirsiniz. Containment Regions bölümü. Evet, buradaki alandan seçimlerimizi gerçekleştirdik ama asıl sınır bölgesi burasıdır. Burada bir tanımlama yaptığım zaman, bir sınır verdiğim zaman sadece bu bölgenin içerisini işleyecek. İstersek de bölümle alakalı giriş zincirleri tanımlatabilirsiniz. Tamam deyip operasyona giriş yapabiliriz. Tool sekmesine geliyorum. Takımımı seçtim. On, e, bir tane parmak frezi oluşturdum. Frezemi seçiyorum. İstersek e, yapıyla alakalı tutucularımızı da tanıtabiliriz. Ve kesme parametrelerine giriş yapıyorum. Takımın yana kayma miktarını yüzde yetmiş olarak ayarlıyorum. Minimum ve maksimum değerleri de istersek değiştirebiliriz.
Keep Tool Down seçeneğimiz takımın kalkmasıyla alakalı bir opsiyon. Buradaki bölümü beş yüze çekiyorum. Yapıyı onaylayacağım. Takım yollarını çıkartacağım ve tekrardan değeri değiştirerek takım yollarındaki değişimi incelemiş olacağız. Stok paylarını da sıfıra çekiyorum. Herhangi bir stok payı bırakmayacağım. Duvarda ve taban bölgelerinde. Ve ardından giriş seçeneğini de değiştirebilirsiniz. Girişi rampalı olarak mı yapmak istiyoruz yoksa helisel mi gerçekleştirmek istiyoruz? Buradaki seçimlerle değiştirebilirsiniz. Helisel olarak girişi sağlayacağım ve radüsü de helisin radüs miktarı da beş milimetre olsun. Çap beş değeri vermiş oluyoruz. Radüs beş ve takım yolunu yenile diyelim. Yani takım yolunu göster diyorum. Bakın bu şekilde takım yolunu da ön izlemesiyle beraber görmüş oluyoruz. Linking parametreler bölümünden seçmiş olduğunuz yapılarla alakalı derinlik bölümleriydi. Başlangıç ve bitiş derinliklerini seçimleri gerçekleştirebiliyorduk. Absolute seçeneğinde tutarsam ve depth kısmına tıklayıp yine gelmesi gereken taban bölgesini seçtiğimde eksi on beş olarak gerçekleştiriyordu. Absolute'ün anlamı bizim orijin noktamızı referans alıyordu ve orijinden tabanın, e, uzaklığını referans alıyordu ve eksi on beş olarak gerçekleştiriyordu. Buradaki alanı incrementale seçti, seçtiğim zaman benim seçmiş olduğum sınır, sınır bölgesini referans alıyor ve burayı direkt sıfır kabul ediyordu. İstediğimiz alanda tutabiliriz. Absolute'de kalsın değerlerimiz. Eksi on beşe kadar işleyeceğim. Bütün alanları absolute'de tutalım ve yapıyı tekrardan onaylıyoruz. İstersek retract hareketleri de değiştirebiliriz. Birazdan depth cut seçeneğini aktif hale getireceğiz ve ardından seçimlerimizi kontrol edeceğiz. Helis'in e, giriş mesafesini de boyunu da değiştirebilirsiniz. Şu an e, ön izleme linking parametrelerinden mavi bölümün G bir hareketleri olduğunu, yani ilerleme hareketleri olduğunu, sarıların da rapid hareketleri olduğunu görüyoruz. Bizim fit plane seçeneğimiz üç milimetreden başlayacağımızı söylüyor. Yani bu, e, ilk giriş helisin üç milimetre yukarıdan başlayıp işleme bölgesine kadar iniyor. İstersek buradaki bölgeyi değiştirebiliriz. Mesela alanı eksi beşten başlaması gerektiğini söylüyorum. Yapıyı tekrardan onaylayalım. Ve Absolute seçeneğini de bir tık daha aşağıya indirelim. Bu şekilde giriş alanlarının Z'lerini de değiştirebiliriz.
Yapıyı normal hale alalım. üç milimetre yukarıdan başlasın. Malzemenin ana düzlemi sıfırda kalsın. Ve depth cut seçeneğiyle de derinliklerimizi verebiliriz. onda beş onda beş derinliklerimizi veriyorum. Bu şekilde parçanın en üst düzleminden başlayarak sıfır noktasından başlayarak işlemlerimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Depth cut seçeneğini aktif hale getirdiğimde yapı malzemenin üst noktasından başladı ve alt eksi on beş milimetreye kadar devam etti. Ama buradaki bölümde ayrıca şöyle bir durum var. Fark ettiyseniz slotun şuradaki duvar yapısının üst bölgesini takım herhangi bir tarama vesaire gerçekleştirmiyor. Buradaki bölümleri aktif hale getirmek için Island Facing bölümünden yararlanabilirsiniz. Ada yapılarının üst bölgelerinde gezmesini istiyorsak buradaki alanı aktif etmemiz yeterli olacaktır. Ama burada bir nokta daha var. Ben şimdi buradaki bölümü e, onayladığım zaman takım yolları duvarın iç yapısından geçecek. Onun da sebebi şu ve yapıyı düzelteceğiz. Takım yolunu uygula diyorum. Yapıyı onayladım. Bakın takım yolları duvar yapısının içerisinden geçiyor. Bunun sebebi geometri tanıtımlarımızı gerçekleştirirken duvar yapılarının seçimlerini bakın biz alt taban bölgelerinden yapmıştık. Buradaki yapıyı iptal ediyorum ve tekrardan seçimlerimi gerçekleştiriyorum. Bu sefer yapının üst bölgesinden tanıtımlarımı gerçekleştiriyorum. Birinci ve ikinci bölgenin seçimlerini gerçekleştirdim ve tekrardan operasyona yenile diyorum. Artık duvar yapılarına dikkat etmiş olacak. Bu şekilde ada yapılarında üst bölgelerinde Island Facing seçeneğiyle işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Depth Cut bölümünde iptal ediyorum. Tekrardan operasyonu yenileyelim. Kesme parametrelerinde Keep Tool Down seçeneğini beş yüzden yüze çekiyorum. Bu sefer takım yollarında bazı noktalarda e, hareket halinde, yani rapid'de kalkmalar yaptığını göreceksiniz. Buradaki alanı tekrardan minimum kalkma oranını arttırabilirsiniz. Bu şekilde daha düzgün bir takım yolunu elde etmiş olacaksınız. Bu dersimizde Dynamic Mill komutunun uygulamasını gerçekleştireceğiz. İlk önce video üzerinden Dynamic Mill e, kesim stratejisinin nasıl olduğunu inceleyelim. Ardından program üzerinde uygulamasını gerçekleştirelim.
Dinamik bir kesim mantığı takımın helisiyle işlemleri gerçekleştirme anlamına geliyor. Standart kesim yöntemlerinde kaba boşaltmalarda özellikle Z pasolarını onda beş onda beş ya da maksimum bir milimetreye kadar vererek işlemleri gerçekleştiriyoruz. bir milimetre pasoya dalıyoruz, kabayı boşaltıyoruz, tekrardan bir milimetre Z derinliği verip tekrardan bir boşaltma sağlıyoruz. Buradaki dinamik komutunda biz derinliği yirmi dört milimetreye kadar iniyoruz. Yani takımın helisi kadar aslında bu derinliği veriyoruz. Takımın helisi kadar parçaya dalıp ardından takımın yanalıyla yan, e, çeperiyle işlemleri gerçekleştiriyoruz. İlk önce videoyla başlayalım. Videomuzu izleyelim. Ardından takım yolunu gerçekleştirelim. Takım helisel girişini sağlayacak. İnterpolasyon yaparak girişini sağlıyor. Kendine bir yol açıyor. Ardından takımın yanalıyla kesimleri gerçekleştirmiş oluyor. Kaba boşaltmalarda yüzde yetmişe yakın, e, oranlarda işi hızlandırmış oluyoruz. Bu şekilde takım dar, dar alanlara, e, geldikçe de alana girip tekrardan geri çekiliyor ve tekrardan alana tekrardan girişini sağlayacak. Ve ardından bütün bölgeleri turunu tamamlayıp kesimini bitirecek. Şimdi program üzerindeki uygulamalarını da kontrol edebiliriz. Toolpath erişim sekmesindeki Dynamic Mill komutuna giriş, giriş yapabiliriz. Machining Regions bölümüne giriş yapıyorum. Ardından işlemek istediğimiz bölgenin tanıtımını yapacağız. Buradaki alanın loop seçili olduğuna dikkat ediyorum. Herhangi bir köşeyi referans alıp bütün bölgelerin seçimini gerçekleştirdi ve tamam deyip alandan çıkışını gerçekleştiriyorum. Ön izleme sekmesini aktif hale getiriyorum. Yapmış olduğum seçimin doğruluğunu da bu şekilde kontrol etmiş olursunuz. Seçimlerde istersek From Outside'ı kullanarak dışarıdan başlayarak içeriye doğru da kesim gerçekleştirebiliriz. Tekrardan ön izleme alanını kontrol ettiğimde takım dışarıdan başlayıp içeriye doğru kesimini gerçekleştirmiş olacak. Ama bizim yapımızda duvar bölgesi olduğu için sadece iç bölgeye işlemesi gerektiğini söyleyip seçimimizi tamamlıyoruz. Ardından dikkat etmesi gereken duvar bölgelerini tanıtalım. Bu sefer seçimi Edge kullanacağım. Direkt tıkladığım gibi seçimleri onaylasın.
Noktaların seçimlerini gerçekleştiriyorum. Ok yönlerinde yönlerini aynı bakmasını sağlıyorum. Ardından şuradaki duvar bölgesini seçeceğim ama bu sefer loop kullanarak seçiyorum ki sadece tek tıklamayla bütün bölgelerin seçimlerini tamamlamış olsun. Tekrardan ön izleme alanını kontrol ettiğimizde duvar yapılarında seçilmiş olduğunu görüyoruz. Area Regions bölümü yine açık alan bölgeler varsa, açık duvarlar varsa bunların tanıtımını gerçekleştirebiliriz. Ee, örnek olarak bir uygulama yapalım. Yapıya geliyorum. Loop değil, e, sadece bir köşe seçelim yine. Bir noktayı seçtim. Tamam dedim. Tekrardan ön izleme alanından kontrollerimizi sağlayalım. Bu şekilde operasyonu yaptığım zaman takım buradaki bölgeden girişini sağlayacak ve ardından operasyonlarını gerçekleştirmiş olacak. Tabii ki bizim yapımızda böyle bir açık alan olmadığı için yine buradaki alanı iptal edebiliriz. Ve işlemek istediğimiz bölgeyi yine sınır seçimi verebilirsiniz. Tamam, ben bütün alanın sınırlarını gerçekleştirdim. İşte duvar noktalarını seçtim. Ama buradaki e, sınır seçimini gerçekleştirdiğimizde sadece bu alanın işlemlerini gerçekleştirir. Seçmiş olduğumuz sınırın sadece içini e, gerçekleştirmiş olacak. Diğer seçimlerin aslında bir önemi kalmamış oluyor. Yine aynı şekilde girişlerde e, bir zincir tanımlaması yapabilir, yapabiliriz. Operasyon içerisindeki, içerisinde bir uygulamayı da gerçekleştireceğiz. Tool alanına giriş yapıyorum ve ardından e, takımımızı seçelim. Onluk parmak frezinin seçimini gerçekleştirdik. Yine tutucu tanıtabiliriz buradaki bölümlerden ve kesme parametrelerine giriş yapıyorum. Kesimi clamp, konvansiyonel ya da zikzak bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Zikzak yapısını aktif hale getiriyorum ki e, takım çok fazla kalkma kalkma yapmasın, tek seferde işlemleri gerçekleştirsin. Clamp ve konvansiyonel seçenekler saat ibresinde ya da saat ibresinin tersi yönde kesimler için e, kullandığımız tip. Ve buradaki alanlarda yana kayma miktarlarını değiştirebiliriz. İzlemiş olduğumuz videoda takım belli bir miktar yana kayarak kesimlerini gerçekleştiriyor. Buradaki alanı iki milimetre olarak seçimini gerçekleştiriyorum. İstersek değeri e, arttırabiliriz. Bu şekilde yana kayma miktarlarını değiştirebilirsiniz. Bu tabii ki yana kayma miktarları e, işleyeceğimiz derinliğe göre ya da işleyeceğimiz malzemelere göre, takıma göre değişkenlik gösterebilir.
Yine girişlerde istersek radius miktarları verebiliriz. Ardından takım köşe noktaları geldiği zaman alana giriş yapıp tekrardan geri, e, belli bir güvenlik mesafesine kalkıp geri gelip tekrardan alana giriş yapacak. Buradaki geri kalkma mesafesi yüksekliğini ve ilerlemesini backfeed rate, geri kaçmalardaki e, ilerleme miktarlarında ilerlemeyi de değiştirebilirsiniz. Ardından duvar ve tabanlarda stok payı bırakmak istersek buradaki alanlarda e, müdahale edebiliriz. Duvarlarda bir milimetre, e, taban bölgesinde de sıfır diyorum. Herhangi bir e, paso miktarı bırakmayacağım. Ve ardından linking parametrelerine giriş yapalım. Yapıyı absolute çekiyorum hepsinde. Yani orijin noktamı referans alsın. Depth noktasından gelip parçanın taban noktasını seçiyorum ve yapıyı onaylıyorum. Şu an operasyonu hesaplıyor. Yeşil simge aktif durumda. Operasyonu hesapladı. Toolpath bölümünden ön izleme ile analizimizi yapabiliriz. Bu şekilde dinamik komutuyla kaba boşaltmaları gerçekleştirebiliyoruz. Bu dersimizde dinamik mill komutuna devam edeceğiz. Oluşturmuş olduğumuz takım yolunun parametrelerine giriş yapıyorum. Ardından Entry Motions bölümünden seçimlerimize devam edebiliriz. Helix ile alakalı bazı değişiklikleri gerçekleştirebiliyoruz. İstersek helisin radius miktarını değiştirebiliriz. beş milimetreye çekebiliriz. Ya da başka bir değer yazabiliriz. Onun dışında başlangıç noktalarını değiştirebiliyorsunuz. Yerini değiştirebiliyorsunuz. Z mesafelerini değiştirebiliyorsunuz. Buradaki alandan Z mesafesini üç değil işte iki milimetre, bir milimetreden başlaması gerektiğini. İstersek e, açı olarak da mesafeler yazabiliriz. Ya da bir adım hatve gibi de e, girişlerde değerlerini verebiliyoruz. Ya da onda beş, onda beş, onda dört, onda dört tekabül edecek şekilde bir turdaki Z mesafesini de e, girişlerde yazabiliyoruz. Helisenin e, istersek giriş ilerlemelerini de değiştirebilirsiniz. Buradaki rampa ilerlemelerini değiştirebiliyoruz. İlerleme ve devrini ikisini birden de değiştirebilirsiniz. Ayrıca giriş yerini de değiştirebiliyoruz. İstediğimiz noktadan girişlerini de sağlayabiliyoruz.
İlk önce bir tane nokta atalım. Wireframe bölümüne giriş yapıyorum. Çizim alanına giriş yaptım ve point seçeneğini aktif hale getiriyorum. Herhangi bir noktayı seçebiliriz. Hiçbir önemi yok. Ben buradaki alandan giriş yapmasını istiyorum. Noktamı attım. Tekrardan parametre sayfasına giriş, geri dönüş yapıyorum. Chain geometri sayfasına geldim. Sağ tuş ekle dedim. Ve buradaki alandan point'i seçiyorum. Noktamı seçtim. Yapıyı onaylıyorum. Geometriyi seçtim. Seçimi gerçekleştirdikten sonra Center on Point seçeneğini mutlaka seçmem lazım. Eğer bu noktayı seçmezsem yapı yine eski noktadan girişini sağlayacak. Takım yolunu hesaplasın. Eski noktadan girdiğini görmüş olacaksınız. Tekrardan parametreye dönüş yapıyorum ve seçmiş olduğum alandan giriş yapması gerektiğini söylüyorum programa. Bu şekilde istediğimiz alanlardan girişleri sağlayabilirsiniz. Bunun dışında rest yöntemini de kullanabilirsiniz. Biz onluk takımla operasyonumuzu gerçekleştirdik ama takımın e, giremediği bazı noktalar mevcut. Buradaki takım yolunu kopyalıyorum. Operasyonu seçtim. Mouse'un sağ tuşuyla basılı tutup sürüklüyorum ve ardından copy after diyorum. Aynı takım yolunu kopyaladım ve parametrelere giriş yapıyorum. Şimdi yapacağımız uygulama rest olacak. Yani bir ara kaba mantığı gibi düşünebiliriz. Tekrardan yeni bir takım oluşturalım. Create New Tool diyorum. Onluklu bu sefer altılık bir parmak frez oluşturalım. Buradaki alanlardan yine magazindeki takım numarası, ardından ilerlemeleri de değiştirebiliriz. İlerlemeleri bin sekiz yüz yapalım. Devirde üç bin olsun. Takımımızı oluşturduk. Şuradaki stok alanına giriş yapıyorum ve rest yapacağımı söylüyorum. Rest için de referans olarak kaba takımı vereceğim. Kaba takımım onluktu ve altılık takımlı operasyonumu gerçekleştiriyorum. Yapacağı uygulama onluk takımın şu anki yapacağı uygulama onluk takımın giremediği yerlere girmek olacak. Tekrardan yapıyı onaylayalım. Operasyonu hesaplatalım. Bakın diğer bölgelerde artık takım girişini sağlamış oluyor. Only Display Selected Toolpath seçeneğini aktif hale getiriyorum ve sadece seçmiş olduğum operasyonun takım yollarını görebiliyorum. Ve diğer takım yoluna girdiğim zaman bakın sadece Onluk takımın giremediği yerlere girmiş oluyor. Bu şekilde rest yöntemini de kullanabiliyoruz. Tekrardan parametrelere giriş yapıyorum ilk operasyonda. Depth seçeneğini de aktif hale getirebilirsiniz. Bazı parçalarda derinlik çok fazla olabilir. Yapıyı yine ikiye bölebilirsiniz isterseniz. İşte on milimetre derinlik verip birinci mesafede on milimetreyi alıp sonra ikincide de on milimetreyi alıp e, işlemleri e, bitirebiliyoruz. Detaylı bilgiler için